Namaz, müminin miracı, Rabbine en yakın olduğu an, namaz bittikten sonra eller semaya açılır, dualar edilir ve ardından tesbih başlar. 33 defa Sübhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber denir. Sonra bir defa da La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala kulli şeyin kadir denir. Bunu yapmak sünnettir. Ama hiç düşündünüz mü? Neden 33? Neden bu sayıda ısrar edilmiş? Bu sadece sayıların birleşiminden ibaret bir uygulama değildir. Tesbihteki bu sayıların ardında insanı hayrete düşüren hikmetler vardır. Hadislerle gelen bir tavsiye değil, bir müjde. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kirama defalarca tesbihatı tavsiye etmiş, bunu bir müjde olarak vermiştir. Bir hadis-i şerifte buyurur ki, her kim her farz namazdan sonra 33 kere Sübhanallah,